Kayseri kariyerinin ikinci bölümündeyiz. Hazırlık maçlarını oynadık. Hepsiyle berabere kaldım. Ee, Adana birkaçını iptal ettim. Ee, Adana Demirspor, Adana Spor ve Sakaryaspor'dan iki sıfırdan geri gelerek iki iki yaptık. Van Spor'la oynadığımız karşılaşmada da iki sıfır öndeyken e, sonrasında ikinci yarı iki tane gol yedik. iki iki bitti. Çok iyi bir hazırlık geçmedi. Taktiksel anlamda değişiklikler var. Böyle dengeli bir taktik uygulamak istedim. üç stoperde e, hücum anlamında eksik kalıyor. iki santraforda da defansta e, boşluklar çok veriyor. E, Süper Lig Kayserispor'un şu anki kalitesine göre bir tık fazla. Transfer de yapamamamız, sağ bek oyuncumuz yok. Onu fark ettim. Yani sağ bekte oynayacak bir oyuncu yok. Bu da zaten normalde defansif orta saha dost bir oyuncu. Ee, yaptığımız bir tane iki tane teknik heyetten, kulüp çalışanlarından bir tane antrenörle anlaşma imzaladık. İtalyan antrenörle. Hücum, savunma, taktik, teknik ve zihinsel anlamda ortalama bir antrenör. Yani bizdeki antrenörlere nazaran bir tık daha iyi. Ee, bir tane de fizyoterapist. Yunan fizyoterapist aldık. İlan vermiştik. İlandan gelenler, başvuru yapanlar da. Zaten fizyoterapist oyunda kolay bulunuyor. Hem de yüksek fizyoterapi özelliği olan. Ligde şu an Kayseri ile ilk Süper Lig karşılaşmamıza başlayacağız. Maçtan önceki son gün. Sakatlıklarımız var. Cardozo iki üç ay yok. Ee, antrenmanda sakatlandı maalesef. Oyun içi editör kullanmamdaki normalde kendi kariyerlerimde video haricinde oyun içi editör kullanıyorum. Sadece antrenmanlarda oyuncuların geçirdiği e, büyük ciddi sakatlıkları tekrardan normale döndürüyorum. Çünkü normal karşılaşmalarda, normal liglerde bu tür sakatlıklar olmuyor. Binde bir oluyor ama Football Manager iki bin yirmi dörtte önceki oyunlarda olduğu gibi adam antrenmanda sakatlanıyor. Adamı oynatmamışız. Toplamda süre aldığı yüz dakika süre almış. Yani iki hafta içerisinde. Sadece bir maçta doksan dakika durmuş gibi bir şey. Ama adam antrenmanda işte kalça kırığı diyor.
Bir yıl sahalardan uzak, altı ay sahalardan uzak diyor. Yani böyle sakatlıklar normal günümüz futbolunda antrenmanlarda olan sakatlıklar bu kadar ciddi seviyelerde olmuyor. En fazlası iki hafta, üç hafta yırtık vesaire. Şu an e, Beşiktaş'la teknik heyetin önerilerinde, rakip talimatlarında pres uygulayarak Svensson'u hmm, temkinli bir futbol. Bizim en iyi kadromuz bu şekildeymiş. Şöyle yapacağız. Mane sağ ayak. Bunu kanat forvet yapacağız. Bunu da kanat oyuncusu hücum yapacağız. Ee, Dinamo iki tarafa da zaten gidiyor bu rolde, taktikte. İki yönlü orta saha oyuncusunun da taktik e, özel talimatlarında, oyuncu talimatlarında daha sıkı markaj yap, boş alanlara koşu yap ve daha fazla hücuma çık işaretledim. Kanat oyuncusunun burada kanatı kullanırken e, buradaki orta saha oyuncusunun aradaki boşluğa girmesini sağlamak istiyorum. Şuradan Gökhan Sazdağı alalım. Başka <clears throat> bizim burada bir oyuncumuz var mı böyle? Yok. Kanat bek hücum olarak kalsın. Başlayalım. Yani bu taktik oturdukça ligde orta sıralarda olacağımızı düşünüyorum. Tabi ligden de düşebiliriz. Bakalım Kayseri nasıl bir reaksiyon verecek bu taktiğe. Kayseri, Beş, Beşiktaş aynı bizim taktiklerini çıkıyor. Rolleri farklıdır büyük ihtimal. Oyuncu dedik dakika on birde <clears throat> duran toptan. Oyuncu kalitesi anlamında çok büyük dağlar kadar fark var. Ah, Mane de sakatlandı. Maça devam edebilir diyor da. Bari ilk yarı oynasın. Şu talimatlarda <clears throat> tamam, bunda bir şey yok. Tabii oyuncu profilleri çok yüksek Beşiktaş'ın, Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin. İkinci golü yedik Rashica'dan.
Burada nasıl bir değişiklik yapıp <clears throat> risk alıp iki forvet yapsak daha fazla gol yiyebiliriz. Talimatlarda şunu yapalım. Yine Beşiktaş hata. Üçüncü gol geliyor büyük ihtimal. Bu kadar çok top çevirdiklerine göre. Evet. Burada risk alacağız. üçten sonra e, <clears throat> yardımcı forvet destek yapalım şurayı. Battı balık yan gider bundan sonra. Yani müdahalemiz direkt golü getirdi. Oyuncu profilleri çok iyi olmadığında ya böyle taktiklerde açık verebiliyor. Yani şu an üç iki oldu. Ya şurada kötü oynayan, sen niye kötü oynuyorsun burada ya? Yok ki değiştireceğimiz oyuncu.
Neyse. Başarabilirsiniz diyelim. Biraz moral verelim. Güzel bir <clears throat> top daha kazandık. Bahoken üç üç. Offside yok değil mi? Offside incelemesi. Evet. Muhteşem bir geri dönüş. Güzel bir oyuna müdahaleyle risk aldık. üç üçü getirdik. Bir şey değiştirmeyeceğim. Oynasınlar. Yani yenilirsek de dört üç, beş üç yenilelim. İki tane gol atsınlar. Ama bu moral bozukluğuyla mesela şu atağı sonlandırabilmemiz gerekiyor normalde. Yoksa güzel. Atamadılar. Şu Ailton çok kötü oynuyor ya sağ kanatta. Tabii Cardoso'nun sakat olması, solda oynayamaması sağ tarafta oynatacağımız oyuncuları sola çekmemize sebep oldu. Güzel. <clears throat> Geldiler, tehlikeli geldiler ama atamadılar en azından. Bu da güzel. Şöyle bir oyuncu değişikliği yapalım. Karol yerine Hasan Ali Hasan Ali'yi alalım. Destek yapalım bunu. Çok ileriye çıkıp boşluk vermesin. Ailton'un yerine ya defans oyuncusu öneriyor. Bu burada oynayabiliyor mu da? Yok. Şöyle yapacağız ya. Bunu buraya alacağız. Yani yapacak bir şey yok. Defansif kanat destek yapacağız. Hadi bir gol daha. Of. Güzeldi. İkinci yarı oyu do- oyunu domine ettik. Çift forvete geçince oyunun dengeleri değişti. üç sıfırdan üç üçe getirdik durumu da. Bir gol daha. Oo, süper. Offside de yok. <laughs> Beşiktaş dağıldı. Oyun içerisindeki onlar da çift forvete geçti. Bizim oyuncu değişiklik hakkımız yok. Ha, tamam olmasın. Biz zaten defans oyuncusu aldıydık şuraya.
Şuraya geçer misin? Artık. Hı. Sigorta diyelim. Ee, belirli bir oyuncuyu markaj et. Santraforlar nerede bunların? Hmm. Buna markaj ettiremiyoruz. Şöyle yapalım. Tam karşı karşıya olmadıkları için daha sıkı markaj yap. Abubakar'ı markaj et. Tamam. Boşluk kaldı mı? Tabii ki kaldı. Bahoken burada biraz daha iyi oynuyor. Şunu aşırı savunma ağırlık savunma ağırlıklıya alalım. Tempoyu düşer, düşürelim. Zaman mümkün olduğunca diyelim. Tempoyu kaleciye tempoyu düşürelim. Standart diyelim. Topa dal diyelim. Talimatlarımızı. Şu vakti geçirmeye çalışacağız şimdi. beş dakika dayanın. Evet. <clears throat> Tarihi bir galibiyet aldık Beşiktaş karşısında. üç sıfır gerideyken gelip dört üç Beşiktaş'ı mağlup ettik. Bak, Nazon sakatlandı. Mane sakatlandı. Güzel. Çok güzel bir galibiyet oldu da normal taktiksel dizilişimizi de çift forvet yapalım ya. Azdan az çoktan çok gider. Ee, şimdi Konyaspor'la maçımız var. Konyaspor'la da oynayalım. <clears throat> Bir tane kaleci öneriyor. Ya bu kaleci çok da iyi değil, hem de yabancı. Yabancı kuralı, yabancı sınır gerek yok kalecilerini doldurmaya. Hı, biri daha sakatlandı. Güzel. Ya misyonun falan ama işte parası da çok. Pendik'te.
Şimdi bu kariyerde Kayserispor'u her yıl Avrupa'ya gitmeye oynayan, Avrupa'da başarılı olmak için mücadele eden bir takım haline getirmek. Bunu nasıl sağlayacağız? Mali durum. Transfer bütçesi şu anda sıfır. E, maaş bütçesi de sonuna kadar kullanılıyor. Bunu biz ancak şu şekilde ayar, e, düzeltebiliriz. Hem maddi durumunu hem de takım başarısını genç oyuncu transferi yaparak. Genç oyuncular takımda başarılı olduklarında hem çok iyi paralar kazandırabiliyorlar <clears throat> hem de sürekliliğini, başarısını e, haftalar boyu sağlayabiliyorlar. Ama yaşlı bir oyuncu sürekliliği olsa bile, tabii bu yıldız oyuncular için geçerli değil. Bazı yıldız oyuncular profili çok yüksek, özel yeteneği çok yüksek oyuncular oluyor. Bunlar için geçerli değil ama orta sınıf oyuncularda yaşlıysa, taktik de çok oturmadıysa, ki bizde oturmadı, kariyeri yeni başladık ya da ilerleyen bir kariyerde bir taktiksel değişikliğe gidildi. Bu sürekliliği sağlayamayabiliyor. iki üç maç çok iyi oynarken üç dört maç saç baş yoldurtuyor. Konyaspor'la maç günümüz geldi. Şimdi takım seçimi diyelim. Burada biz şu çift forvete tekrar dönelim. Atlama sakat değil değil mi? Yok. Şöyle yapacağız. Bunu derin oyun kurucu destek yapacağız. Hmm, bak şimdi santraforumuz yok. Mane'yi yine buraya atmış. Burada oynatacak oyuncumuz yok ki ya. <clears throat> Şukurov. Rabia burada oynamıyor. Hmm. Ya bunların da profilleri çok kötü ya. Talha senin nasıl? Bunlarla olmaz ligde. Yani böyle bir çıkalım bakalım. Sonra çift forvete döneceğiz ama forvet yok. Sakat. Mane nerede? Mane ikinci yarı alırız ya.
Şöyle bir bakalım. Hmm, hücum ağırlıklı. Tamam. dört iki üç bire döndük gibi bir şey oldu. Niye? Oyuncu yok çünkü. Çift santrafor oynatacak. Santrafor yok. Konyaspor kendi evimizde. Bu maçı da kazanırsak güzel bir lige başlangıç yapmış olacağız. Zaten gerçi Beşiktaş karşısında güzel bir galibiyet aldık ama önemli olan Anadolu takımlarında diğer Anadolu takımlarına karşı aldığımız galibiyetler oluyor. Güzel bir gol. Çünkü üst seviyedeki takımlar şu an ligde e, daha öncesinde futbol menajer kariyeri yapmış. Galatasaray'da, Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ta, e, Trabzon'da e, fark edilmiştir. Taktikler oturduktan sonra yapay zeka da birçok takıma karşı olan galibiyetleri resmen maç öncesinde kesinmiş gibi alıp o takımdan büyük takımlara veriyor. Yani diğer liglerde de öyle. Ne yaparsanız yapın, örnek veriyorum. Taktiği oturmuş bir Fenerbahçe ya da Galatasaray'ı yenmeniz mümkün olmuyor sahada. Şu an Beşiktaş kariyeri hiç yapmadım güncel kadrolarla birlikte ama Beşiktaş'ı taktiksel anlamda çok kötü olarak başlıyor taktiksel anlamda, takım uyumu anlamında ve taktiksel yatkınlık anlamında. Ee, ilk galibiyeti de o sağladı bize. Şu anda da güzel oynuyoruz. Konyaspor karşısında iki sıfır öne geçtik. Evet, Konyaspor risk aldı. Şu golü atarlarsa maç ortada gider. Attılar. Klasik futbol menajer. Oyunculara böyle devam deyip <clears throat> sürelim. Bahoken fırsatçı golcü rolünde oynuyor da çok takımın ileri ucu iyi oynarken evet, güzel oldu bu. Farkı ikiye çıkarmamız güzel oldu. Çok verim alamıyoruz gibi bir şey. Bahoken'i burada e, sahte forvet oynayamıyor. Çalışkan forvet olarak değiştirelim de burada biraz baskıyı arttıralım. <clears throat> Yani bu videoyu Futbol Menajeri biraz olsun bilenler izle, izler gibi düşünerek çekiyorum. O yüzden taktiksel rollere ayrı ayrı girmiyorum. Ee, işte çalışkan forvet olduğunda oyuncu nasıl bir saha içerisinde mücadele veriyor ya da yaratıcı forvet olduğunda ne oluyor diye. Gol yedik. Aslında iyi oynuyoruz. Yani Şukurov burada biraz iyi oynayamıyor. Yine mi sakatlık? <clears throat> Ya burada şöyle yapacağız. Şu atlama şuraya. Hmm. Atlama orada oynamazmış. Ali Karimi'yi alacağız. Carlos Mane. Sahte forvet değil de yardımcı forvet. Destek yapalım. Fırsatçı golcü hücum kalsın. Bir önceki taktik gibi. Dakika yetmiş iki. İyi bir profili var ama geçen maç hiç iyi oynamadı. Tamam, değiş. Şuradan Karol'ü değiştirmeyelim. Karol'ü destek yapalım. Hüseyin'i sarı kart görmüş. Buradan atlamaha alabiliriz ya buraya. Şimdi üç iki iken kırmızı kart görme işi olmaz. Taktiksel şunu da değiştirelim hemen dakika ilerlerken. Dikine uzun paslı dar diyelim. Evet. At bunu. Ram Gökhan Sazı da çok iyi oynadı bu maç. Yani tamam şimdi <clears throat> Ramazancığım sen ha, tam Karol Hasan Ali kaldırın. Şöyle yaparsak dört değişiklik hakkı. Tamam. At oradan pası. Hadi Kar Mane. Çok güzel. Maçı bitiriyor. Güzel bir kontra ve güzel bir gol.
Gol atıyoruz ama gol de yiyoruz. Olsun, sonuç olarak galibiyet aldıktan sonra bir problem yaratmaz. Çünkü stoper oyuncularının oyuncu profilleri çok da böyle yüksek değil yani. Şu an iki karşılaşmamızın ikisini de kazandık. Bakalım. Hmm, iki beş hafta diyor ya. Evet. Gökhan verdim. Şöyle baktığımızda güncel puan durumuna iki maçımızın iki, ikisini de kazanarak altı puana ulaştık. Çok da çok iyi oldu. Lige iyi bir başlangıç yapmış olduk. Ee, bu video çok uzamasın. Burada sonlandıralım. Bir sonraki videoda Sivas, Fatih Karagümrük, Hatay ve Antep maçlarını yaparız hızlı bir şekilde. Zaten sonra dev bir maç bizi bekliyor olacak, Galatasaray maçı. Farklı bir taktikle de hazırlanabiliriz ona. Şimdilik bu videoyu burada sonlandıralım.